Merhaba arkadaşlar. Yeni güncelleme geldi Unity'ye. Bir, yani sıfır bir nokta üç güncellemesi, yeni güncellememiz geldi. Yeni güncellemede neleri düzeltmişler, ne yapmışlar, bunlara bakacağız. Bu arada hangarda hala şey yapamıyordum. Gemiyi dizemiyordum. Ama yeni açtığım hesap sayesinde ne oldu? Direkt girebildim. Vurdum fazla vermişler bu sefer. Yeni hesaplara galiba tık diye girdim. Rahatlıkla ne yaptım? Gemiyi uridyumla otomatik yerleştirip dizdim her şeyini. Her şeyi tak tak kesebiliyorum. Allah'a şükür. Yani şöyle de kesmeye devam edelim. Bakalım neler düzelmiş. Yabancı sayfaya, siteye girelim. Portekiz sitesi paylaşıyor neredeyse sadece galiba. Yani İspanyol ya da. Bunun harici paylaşan bir yer yok. Bakalım S S İspanya ne yapmış? Unity'mizde F P S'ler çoğunlukla hala aynı. Güzel yerini koruyor. Irislerin hepsini yeni aldım da. Ondan top gibi duruyor hepsi ufacık. Bu arada Unity'nin testlerine katılıyor musunuz? Neler yapıyorsunuz? Bunları altında yazın. İnceleyelim. Şu an bin iki yüz kişiye çıktı galiba slot sayısı, insan sayısı. Hemen güncellemelere bakalım. Değiştirlik ve iyileştirmeler demiş. Testin üçüncü haftasında dört yüz kişiye daha yer verilmiş. Yani bin iki yüz kişiye çıktı. Önceki haftalarda yer alan oyuncular bir sonraki girişlerinde diğer ödüllerin yan-, yanı sıra uridyum alacaklar demiş. Deneme görevi ödülleri on beşinci seviyeye itibaren arttırılmış. Artık müttefik oyunculara da düşük haritalarda X bir, X iki, X üç, X dört haritalarında saldırmak mümkün olmayacakmış arkadaşlar. Unity'ye katılan arkadaşlara duyurulur. Bunun haricinde bazı alanlarda kaliteyi arttırmak için dokular ayarlanmış. Açık arttırma ve günlüğü güncellemek için bir düğme eklenmiş. Güncellemek için bir düğme eklendi demiş. Bakalım hemen, hemen oyunda bakalım. Açık arttırma düğmesi güncelleme. Aa güzel. Mantıklı, hızlı olarak. Burada kendi peki oraya öyle oluyor. Başa sarıyor ama yani sayfayı yenilemek yerine mesela böyle yapmak yerine ya da kapatıp açmak yerine böyle yapmışlar ya da fresh yapmışlar. Okey. Bu düğmeyi de böyle onayladık. Sunucu programı artık görüntülenemiyor ve bu ayarları devre dışı bırakabilir. Sunucu programı artık görüntüleniyor ve bu ayarları devre dışı bırakabilir. O ne lan? Hemen bakalım ayarlardan bir şey mi oldu, buna eklendi. Var mı burada? Temiz server show diyor. E, P E S alakalı bir ayar mı yaptılar acaba? Onu şu anlık bir şey anlayamadık onda. İngilizce olduğu için biz de anlayamadık tabii. Düzeltmeler evet. Artık kullanıcı adını değiştirebiliyormuşsunuz Unity'de. Doğru mudur? Bakalım. Hemen hangar açalım. Edit diyelim. Mereog yazıyor. Oraya hemen orta çizgi yapalım. Tamam. Yanlıştan kayıt programını açtık. Ekstra. Hemen buraya YouTube yazalım. YouTube yazdık. Yanlış mı yazdık?
Ah, yanlış yazdık. Neyse be. YouTube. Tamam ya, doğru. YouTube. Sava diyelim bakalım onu kabul edecek mi? Atlayalım, değişmiş mi? Pam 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 pam. Daha şey, Mereog YouTube olarak değişti, güzel. Aa, bu da okeyledik. Yavaş yavaş düzeltmeyi beraber denememiz lazım. Bazı, bazı yanlış değerler, krediler vesaire demiş. Bunu hiç te-, te-, bakmadık zaten biz herhalde. O yüzden tekrardan bir bakalım. Ha, bazılarında şey yazıyordu bunların. Kredi yazıyordu sanki urdum olanlar. Onları düzeltmişler galiba, aynen. Tamam hocam. Güzel. Düzeltmeyi beraber kontrol edelim ki güncellemek onlar doğru yaptığından değil mi görsünler. Sekmeler arasında geçiş yaparken kalan açık attırma süresi yanlışmış. Onu düzeltmişler. Örnek dursun burada bakalım. Böyle sayfa üstte yirmi bir geçi falan. Doğru herhalde. Bakalım bir daha açalım. Doğru, akıcılık var ya. Sıkıntı yok gibi hocam. Ondan sonra açık arttırmaya geçtik. Açık arttırma öncesinde kazan-, kazanımı bittikten sonra sıfırlanmamış. Onu düzeltmişler. Arayüz eylem çubuklarının konumlarıyla ilgili hatalar düzeltilmiş. Elde edilen başarının üzerine tıkladığınızda artık siz sizi söz konusu başarıya götürecektir demiş. Ha, şeye mi yolluyor bizi direkt? Başlığa mı? Başlıklar neredeydi? Pilot profilinde. Bunu tıklayınca elde ettiğimiz başarıya mı gidecekmişiz? Yani bunu direkt gelene tıklamamız lazım. Anladım. Bir başarıya bulunursak biraz videoda ya keserken o sıra üstüne tıklayıp gitmeye deneyeceğiz. Ha, bakalım. G G'deki ödül çarpanları ilgili hatalar varmış. Bazı seslerle ilgili seslerle ilgili küçük düzeltmeler yapmış. Artık eşyalar beş G'de satılabilecekmiş. İ A'lar artık yok edildiğinde hasar almayacak. Savaş istasyonu yeniden etkinleştirilmiş. Savaş istasyonu yoktu galiba ilk geldiğinde Unity'nin. Şimdi var galiba. Güzel. Ondan sonra klan bilgi sütunu doğru şekilde görüntülenmiyordu. Evet doğru, görüntülenmiyordu. Onu düzeltmişler. Bakalım oyuna. Klan şeyine girelim. Hatta klan kuramıyorduk bile galiba. Klan sayfası bu. Bakalım Mereog YouTube. Mero diye kuralım. Bakalım kurabiliyor muyuz? Kuramıyoruz ya. Niye böyle? Mero. Tamam, şu ortadaki çizgiyi kaldıracağım. Böyle kurabiliyoruz mu? Yok. Kredi yok diyor. Aa, nasıl kredim olmaz? Nasıl kredim olmaz benim? Hemen şunu keselim bari. Kredim olması lazım. Bunu keselim hemen, deneyelim. üç yüz mü geliyordu buna? iki yüz geliyor. Belki bonus vardır. Ona göre klan kurmayı deneyelim. Kuramıyorduk ilk şeyde kur, şey denemiştik videolarda. Bakalım herkes kurmuş çünkü klan.
Hop kestik. Hala üç yüz bin kredi olamadık o yüzden. Biraz hızlıca bir yaratık keselim bakalım. Az bir şeycik kredi hemen kasalım, basalım sonra şuna. Şu anda hala kredi hatası veriyor çünkü. Şu an bana saldıramıyor galiba X dört haritanın yeni başlayanlara. O Siborn'u kesemeyiz şimdi, uzun sürer. Bize normal böyle Mordon tarzı şeyler lazım. Oyun şu an akıcı, mis gibi gidiyor. Bir sorun hissetmiyorum. Ya haritada dolaşırken rahatız yani. Ses iletişimleri yapmışlar. Heh, bunu da hazır tıklayalım. Aynen bak. Direkt geldi gidiyor mesela. Güzel. Reel'de böyle ses iletişimi yapmışlar. on beş bin kredi kaldı. Bunu kasalım, bir klan kurmaya deneyelim. Bakalım. Düzeltilen hataları da alt tarafa açıklamaya koyacağım. sekiz level olduk bu arada. Hataları siz de test edersiniz eğer güncellemeye giriyor biliyorsanız. Açıklama linkine de indirme şey linkini de koyacağım. Hemen kredimiz oldu. Klanı açtık. Ah güzel. Güzel hocam. Level atladık. Görevimizin ödülünü alalım bu arada. Tamam, klan da güzeldi. Hangar penceresi etkileşimi devre dışı bırakılması ilgili sorunlar. Güncelleştirmelere kalan süreyi göstermedi. Harita dört üçte parlaklıkla ilgili hatalar. Star Plus'ın gemisinin bazı yetenekleri yetkinlikten sonra düşmanları seçmenize izin vermiyormuş. Vay be, bunu ne ara test etmişler? O da bir ilginç. Buradan da sekiz level ödüllerimizi alalım. Ah. dört üç çok parlaktı. Bakalım dört üçü de atlamak istiyorum o yüzden. Pam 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 pam. Yani sanki dört üçün parlaklığı bir tık azalmış mı diyeceğim. Daha çok parlak hocam ya bence. Ee, belirli eylemleri geliştirip geminizi donatamadınız demiş. Zamanında küçük düzeltmeler. Yani daha hala şey yapamıyoruz herhalde. Gemiden lazer çıkarmaya deneyeceğim bir portta. Bakalım oluyor mu? Korumalı portlarda sadece ambar geliyor. Bunu da deneyelim bakalım. Hangar geldi örnek. Girdik. Bakalım lazer çıkartabiliyor muyuz? Lazer çıkartamıyoruz mesela. Takamıyoruz da. O da bir tuhaf bir olay arkadaşlar. Mesela buradan koy şeyi olması lazım bence. Bunu eklemeleri lazım. Bilmeyenler için illa adam üstüne atıp nereden bilecek? Ekleyemiyoruz yani şu anda hala. Çıkartamıyoruz da. Yani İngilizce yapın dediler Windows'unda ya da Windows'u işte ya da durmadan İngilizce olarak oyuna giriş yap. İngilizce olarak giriş yaptık ama iki üç kere yaptım ben, olmadı. Denedim bu arada. Windows'u da İngilizce çeviremem.
Bakalım başka bir şey var mı? Bunun harici bir şey yok. İndirme linkini koymuşlar. İndirme linkini de ben de arkada çıkarttım. Yani böyle güncelleme. Güzel. Oyun şu an yavaş yavaş düzeltiyorlar. Şu an test serverında fazla insan göremedim. Herkes level kasıp üst tarafa çıkmış bile büyük ihtimal. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben de belki biraz level kasıp üst tarafa çıkabilirim. Ama lazer yerleştiremediğim için moralim bozuluyor. O da bir ayrı olay. O yüzden abone olmayı, takipte kalmayı, tabii ki Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın tekrardan.